Evet, değerli Artı T V izleyenleri, şimdi Merkür Projesi'nin insan kaynakları denilebileceğimiz kısma personel alırken e, çok çeşitli testler yapıldığını anlatıyoruz ve idman ve fiziki zindelik ve fiziki performansla ilgili kısmı şöyle bir özetledikten sonra sıra geldi psikolojik mahiyetteki testleri anlatmaya. Ama buradaki girizgahtan da anlaşıldığı üzere bu programın e, uyguladığı testler aslında belirli tipte, belirli vasıflarda bir pilotun veya birden fazla sayıda bir kadro, pilot kadrosunun seçilerek belli vasıflardaki e, şahsiyetlerin alınmasına matuf kurgulanmıştır. O kriterin ne olduğunu ise birden yediye e, yazılmış cümlelerde anlatıyor. Onları çevirdik zaten. Bu yedi maddede özetlenmiş ölçüte göre bir seçim yapılacakmış ve bütün bu bölümde anlatacağı testlerin yapılmasının sebebi bu ölçütlere haiz kişileri bulup çıkarmak. Ve bu bağlamda ben de yine bir şaka yollu olarak şunu söyledim. Uzay yolundaki turist Ömer'in lumpen profilinde olmayacak, o vasıfları e, içermeyecek bir kişinin seçilmesinin ideal bir tercih olduğunu e, anlattım. Ve hakikaten de burada ideal olanı söyleyen metni çevirirken aklıma bir de tersinden düşünmek geldi meseleyi ve nasıl bir kişi olmamalı sorusuna cevaben e, uzay yolundaki turist Ömer benzeri bir şahsiyet olmamalı fikri geldi aklıma. Ve nitekim buradaki ölçütlere baktığımızda ve onu turist Ömer'in özellikleriyle kıyas ettiğimizde görüyoruz ki bilhassa bu Mercury projesine turist Ömer e, niteliğindeki kişiler istenmiyor. Şimdi e, burada hakikaten de Çok ilginç bir durum var. Ve sanki o filmi o zaman bin dokuz yüz yetmiş üçte çekmişler ve bu projeyi kurgulamışlar. Böyle bir e, fikriyatı biliyorlarmışçasına e, bunu mizahi bir e, Yeşilçam filmine dönüştürmüşler. E, çok ilginç atıflar var tabii. Eğer mümkün olursa bir kısmını yorumladığım bu mizahi yaklaşımla fil-, filmi bütünleyerek bu, bu, buradaki Merkür Projesi'nin, e, bir takım fikirleriyle onu yorumlamayı isterim ama bunu yapmak için önce, e, internetin adam olması lazım. İnternet düzgün çalışırsa ben de bu sunumları o şekilde yaparım. Yoksa böyle olmuyor. Şimdi buradan okumaya devam edelim. Psychological Evaluation Technique diyor. E, bunu, e, çevirmeye başlamıştık. Psikolojik değerlendirme usulü diye çevirebiliriz. on yedi kategori tarif edilmiş ve bu on yedi kategoride çeşitli, e, vasıfların arandığını söylüyor. Şimdi birinci kategoride, e, kişinin umumi motivasyonu ve vahşi enerjisinin, e, bir yekün itibariyle niceliği. İkincisi diyor, kişinin, e, kendi içindeki meseleleri çözümlemiş, onları aşmış ve çeşitli, e, şahsi meseleleri aşmış bir kişi olması ve, e, öyle bir vaziyet var ise dahi onu aşarak, e, kendi yaptığı işe bunların, e, tesir etmemesinin sağlanması ve bu özellikteki kişilerin seçilmesine dair, e, iki numaralı kriteri okumuştuk. Üç numaralı kriter Effectiveness of Defenses, a rating of the efficiency of psychological defenses. It was asked, for example, whether defenses are flexible and adaptive or rigid or inappropriate. Şimdi, e, herkesin psikolojiyle ilgili herkesin bildiği üzere insan ruhunun bazı savunma mekanizmaları vardır.
Bunlar insanların çeşitli hayatın güçlükleriyle başa çıkmalarına yardımcı olan psikolojik müdafalardır. Bunların etkinliğinin denenmesi ve bilinmesi amacıyla o kişinin savunma mekanizmalarının şahsi olarak hangi etkinlikte olduğunun araştırılması bir e, üçüncü madde olarak zikredilmiş. Mesela bunu e, biraz daha detaylandırırsak ve misal verirsek, acaba tetkik edilen şahsın psikolojik savunma mekanizmalarının esnek yapıda mı olduğu, bunların e, uyarlanabilir mahiyette mi olduğu, yoksa katı, esnemez ve adaptasyona el vermeyen mahiyette mi olduğu <clears throat> tetkik edilecekmiş. Dördüncü husus free energy diyor. An evaluation of the quantity of neutral energy. An attempt was made to determine whether defenses were so expensive to maintain that nothing is left for creative activity. Şimdi e, bunu şöyle yorumlamak lazım. Her kişinin bir e, psikik enerjisi var diyelim, yaşama enerjisi. Şimdi e, bu enerjinin bir kısmı e, mevzu bahis savunma, psikolojik savunma gibi e, konulara soğurularak yekünden çıkarılıyor. Kişi ne yapıyorsa o enerjinin kullanılmayan, yani bakiyesiyle yapıyor. Yaratıcılık bilhassa faaliyetlerini. Şimdi e, bu mantığa göre düşünüldüğünde bu enerjinin miktarının tespit edilmesi ve e, şöyle bir kriter ortaya atılıyor burada. Deniliyor ki acaba bu tetkik edilen, yani ruhiyatı tetkik edilen kişinin savunma mekanizmaları bu yekün itibariyle enerjiden ne kadar e, kaynak çekiyor da kalanı kişinin bu misyona katkıda bulunmasına el verecek bir e, enerjiyi bırakıyor mu geriye? Ve dolayısıyla kişinin yaratıcı faaliyetleriyle böyle bir e, misyona katkıda bulunma potansiyelini kişinin e, kullanılabilir, yani disposable tabir edilen psişik enerjisiyle ölçen bir yaklaşım. Dördüncü e, maddede bu anlatılıyor. Beşinci madde Identity, an appraisal of how well the candidate has established a concept of himself and his relationship to the rest of the world. Şimdi bu bir e, kimlik meselesi ve bir adayın psikolojik e, tetkikiyle o kişinin e, kendi hakkındaki kişinin kendi hakkındaki fikri nedir? Ve bu kişinin kendi ötesindeki dünya ile kurduğu münasebetler nasıldır? Veya nasıl münasebet kurar? Altıncı husus Object Relationships. An estimate of the candidate's capacity to form genuine relationships. Can he withdraw from these when necessary? To what extent is he involved in his relationship with others? Şimdi e, bu altıncı kriteri tetkik edilen, psikolojisi tetkik edilen kişinin münasebet, şahsi münasebetleri kurma e, üslubu değerlendiriliyor. Acaba bu namzet samimi ve hakiki tarzda ilişki kurma kapasitesine haiz midir? Eğer haiz ise bunun e, kestirilmesi, yani e, bunun tahmin edilmesi, bu potansiyelin tahmin edilmesi meselesi. Bu kişi gerektiğinde inzivaya çekilip yalnız başına kalabiliyor mu, kalamıyor mu? Ve bu kişinin kurduğu münasebetlere bakıldığında hangi ölçüde kendisini ilişki kurduğu e, kişiye bağlayabiliyor? Yani böyle bir Şahıslar arası münasebet kurduğunda o ilişkinin içinde hangi ölçüde ve hangi samimiyetle bulunuyor? Şimdi yedinci maddeye geldik. Reality testing. An evaluation of the degree to which the subject's view of his environment is undistorted. It was also determined if his life experiences had been broad enough to allow a sophisticated appraisal of the world and if his view of the mission represents fantasy or reality. Şimdi yedinci kriterde kişinin nesnel gerçeklik ile olan e, ünsiyeti mütalaa ediliyor. Şöyle diyelim. Acaba psikolojisi tetkik edilen kişi kendi çevresini temaşa ederken gerçekliği olduğu gibi deforme etmeden mi algılıyor, yoksa bunu hangi ölçüde nesnel olarak, hangi ölçüde kendi öznel penceresinden çarpıtarak yapıyor? Bunu değerlendiriyorlar. Ve bir de şu tetkik ediliyormuş. Acaba bu kişinin umumi hayat tecrübesi itibariyle edindiği görgünün dünyayı hakikatiyle takdir edebilecek bir sofistikasyon seviyesinde olup olmadığı irdeleniyormuş. Ve bu bir e, bilim misyonu olduğu için bu bilim misyonu hakkında namzetin zihnindeki fikirler, ön yargılar nedir? Bu misyonu olduğu gibi mi algılamaktadır, yoksa bunu bir bilim kurgu projesi gibi mi algılamaktadır? Sekizinci husus, dependency. An estimate of how much the candidate must rely on others. How well does he accept dependency needs? Is separation anxiety likely to interfere with his conduct of the mission?
Şimdi bu bağımlılık kriteri veya bağımlılık seviyeleri diyebileceğimiz kriterde psikolojisi tetkik edilen namzedin diğerleriyle kurduğu ilişkilerde diğerlerine hangi ölçüde yaslandığı, hangi ölçüde e, bağımlı bir münasebet tarzı kurduğu e, tetkik ediliyormuş. Acaba namzet insanların birbirine muhtaç olduğu olgusunu ve birbirlerinin ihtiyaçlarıyla insanların birbirine bağlandığı olgusunu hangi olgunlukla kabul etmektedir? Şimdi dikkat ederseniz burada hep bu kriterlerde bir şeyin tezi ile antitezinin uç noktalarını mütalaa ederek mümkün olduğunca dengeli bir e, şahsiyet profilinin tarif edildiği ve böyle bir olgun şahsiyetin bulunmaya çalışılarak dengeli bir, evet, muvazeneli bir haleti ruhiyesi olan, bir takım ekstrem uçlara eleştirel bakabilecek bir algılayışı olan bir e, şahsiyet aranıyormuş demek ki. On the one hand, on the other hand diyor. Bir şey daha sekizinci maddede: Is separation anxiety likely to interfere with his conduct of the mission? Acaba diyor, o kişinin ilişkilerindeki ayrılma endişesi, bir ilişkiyi sona erdirme endişesinin bu Merkür e, misyonunun idaresiyle, yani işleyişiyle çelişip çelişmeyeceği hususu. Dokuzuncu husus adaptability diyor. A rating of how well he adapts to changing circumstances. What is the range of conditions under which he can function? What are the adjustments he can make? Can he compromise flexibly? Şimdi kişinin e, Uyarlanabilirliği yahut muayyen özellikteki ortam ve durumlara, durumlara uyarlanabilirliğinin ölçüsü sınanıyormuş. Bu dokuzuncu ölçü kriterde acaba psikolojisi tetkik edilen namzet değişen ortamlara uyum sağlamada hangi hüner seviyesindedir? Bir de kişinin normal olarak, yani mutaden yapa geldiği çeşitli işlevlerinin bedeni veya akli veya insani işlevlerinin işler halde kalabildiği ortamların tarifi ve menzili nedir? Şimdi e, bunu şöyle yorumlamak mümkün. Şimdi kişi normal bir kişidir. E, yani böyle bir son derece psikolojisi normal ve tam manası, manasıyla sağlıklı, üretken denilebilecek bir kişidir ama öyle bir kişi dahi olsa, şimdi o kişi öyle bir ortama girmek mecburiyetinde kalabilir ki normalde normal işleyen hassaları o ortamın tesiriyle bozulabilir veya bir süreliğine belli meziyetleri veya işlevleri askıya alınmış gibi olabilir veya kısmen e, körelmiş olabilir. Şimdi e, ortamların, çeşitli şahısların bu tür özelliklerine böyle etkileri var. Hatta psikolojide bilenler bilir, ortam psikozu denilen bir şey var mesela. Şimdi, şimdi bu durumda demek ki böyle bir kriteri bu e, dokuzuncu maddeye yazarak aslında potansiyel bir astronotun çok çeşitli ortamlara gireceğini hesaplayarak bu ortamlar arasında bir başka gezegen olabileceği gibi, Ay ile Dünya arasındaki uzay olabileceği gibi çeşitli diplomatik ziyafetler olabilir. Sosyal okazyonlar olabilir. Şimdi bunlar bir yerde feza adamı ama neticede öyle ortamlara da girecek. Çünkü onu biliyoruz zaten. Onu nereden biliyoruz? E, oraya gidip geldiklerinde şöhretli olacaklar. Amerika'da şöhretli olmak demek bu tür mahfillerin kapısının açılması demek. İster istemez bu bir devlet projesi olduğu için o ortamlara girecekler. Şimdi fezadan gelip sofraya oturacaklar mesela. Başkanın sofrasına mesela. Senatörün sofrasına oturacaklar. Bu durumda nasıl bir haleti ruhiyede ve şahsiyette olacaklar ki Birbirinden bambaşka durumlara adapte olabilecekler. Sonra oradan kalkıp yeniden yere gönderecekler. Şimdi bu hakikaten insanın fevkalade bukalemun gibi olmasını gerektirir. Devam edeceğiz.